Küfrün sonu gelmiş inşallah ve İslam'ın hakimiyeti dünyaya çok yanaşmış. Zaten onlar da bunları bildikleri için bir an evvel Orta Doğu projesini <laughs> hayata geçirmek istiyorlar. Güya Hazreti Mehdi çıkmadan engelleyecekmişler. Onun için Allah'ın vaat ettiği günler yakın. İnnehum yaravnehu ba'ide ve nerâhu karîbâ buyuruyor Kur'an. Onlar uzak görüyor, biz yakın görüyor. Oo hoca efendi biz bekliyorduk birkaç seneye kadar ya. Pek de beklemiyordunuz. Boş ver şimdi. Bana numara yapmayın. Niye? Evleri yapıyorsunuz. Arabaları alıyorsunuz. Çocukları doğuruyorsunuz. Maşallah. Herkes devam edin, mübarek olsun ama e, Hazreti Mehdi geldi mi bütün işler <laughs> yani bırakıp gideceğin, o da biraz zor gelir biliyor musun? Evi de yeni yapmıştık şimdi Hazreti Mehdi de birkaç sene sonra çıksaydı ya dersin yani. Onun için Allah her şeyi zamanına göre yaratıyor. Biz ne zamana uygunsak bizi o zamanda yarattı. Allah imtihanı kazananlardan eylesin. Yani keşke Hazreti Mehdi asker ol, olaydım diye temenni edilir ama bir de o geldiğinde yok ya bu o değil deyip de Deccal'a uyma tehlikesi de var.